Lan, lan insan, orada olduğumu görüyorum. Bir beni buraya kilitle bir. Bırak beni. Annemin babamın yanına gideyim. İnsan, istediğin kavgayı yaptım. Bırak beni. Bu Burcu, bu sürekli böyle havlayacak mı ya? Annem rahatsız olabilir. Hem ayrıca yazık buna. Ay aman. Buna üzülme hayatım, üzülme. Mertciğim, bu böyle havlar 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 daha sinirli olur. Bunu böyle cezalandırırsan daha iyi dövüşür. He. Öyle mi olur? Ama ya küser de beni ısırmaya çalışırsa? Bana dönerse? Ay yok canım, sana niye dönsün? Hem zaten bu senin daha yavru köpeğin değil mi? Zamanla sana bağlanacaktır. Bak şimdi ne kadar sinirli, görüyor musun? Bak bak bak. Aslanım benim. Bu bir büyüsün var ya, canavar olacak böyle. Bi- bi- bilemiyorum Burcu. Yani doğru bir şey mi yapıyoruz emin değilim. Sonuçta hayvanı böyle kapatmak iyi bir fikir olmayabilir. Sen bana güven, dediğimi yap. Şimdi gidelim, beraber kafes seçelim. Çünkü bunu kafese kapatmak daha önemli. Hayvanı iyice delirteceksin. De- delirteceğim mi? Ya saçmalama, daha o yavru. Yavruyken başlar bu işler. Önce delirteceksin, sonra arena dövüşlerine bir götüreceksin. Gözü dönmüş halde hepsini ısıracak. Hepsini, hepsini. Sonra beni zengin, yani bizi zengin edecek. Ha, ben bu plandan emin olamadım Burcu. Sen kötü kötü planlar yapıyorsun. Hayatım, emin olmayacak bir şey yok. Sen beni dinle bak. Yan komşunuz nasıl büyüttü sanıyorsun o köpeği? O da öyle yaptı. Hadi ya. Memduh abi köpeğini öyle mi büyüttü? Demek ki o yüzden o kadar saldırgan. Tamam o zaman hadi gidip kafes alalım. Ya sen ne kolay ikna olan bir şapşalsın. Gel hadi gidelim. Kafes için annenden para çaldın değil mi? Çaldım çaldım. Ha iyi. Sonra sıkıntı çıkmasın. Bu köpeği bir eğiteceğim bir eğiteceğim var ya. Deli edeceğim deli. Manyak olacak. Daha sonrasındaysa karşısına çıkanı ısıracak. Vallahi bak. Lan insan. İnsan bırakma beni. İnsan. Allah'ım. Kilitledi beni ya. Çıkart beni. Boşuna avlıyorsun ufaklık. Seni çıkartmazlar. Ne dediklerini duydum. Seninle ilgili kötü planları var. Çıkarın lan beni. He? Kim, kim var lan orada? Ki, kim o? Ba- babacığım? Sen misin? Ki, kim konuştu lan? Ben konuştum ufaklık. Ben yan taraftayım. Beni duyabiliyorsun ama göremiyorsun. Çünkü burada kocaman bir bitki örtüsü var. Duyuyor musun beni? Aniyem. Ses yandan geliyor. Benim yattığım yerden. Ya inanamıyorum. Beni burada yatırdı. Burada yemek yedim. Burada içtim. Allah'ım. Yaralarım kanadı buraya. Kanım aktı. Ki kimsin sen? Ben senin sabaha kadar uyutmadığın köpeğim. Benim adım Beyaz Pitbull Mike. Bir, bir Beyaz Pitbull Mike mı? Sen de mi pitbullsun? Evet, ben de bir pitbullum. Sen niye avlıyorsun bakayım? Bir, bir ben mi?
Beni havlıyorum çünkü. Beni buraya zorla getirdiler. Ben bu insanı tanımıyorum. Evde annemle babamla oturuyordum. Girdi arka bahçemizde. Beni çaldı. Ve sen de ısırmaya çalışmadın. Niye? Çünkü annemliydi. İnsanları ısırma demişti. İnsanları ısırırsam sana daha kötü davranırlar demişti. Ben de o yüzden ısırmıyorum. Kusura bakma evlat ama senin annen birazcık safmış. Yani böyle bir şey olur mu? Saf mı? Sen ne diyorsun lan benim annemi? Hey, hey, hey. Sakin ol, sakin ol. Ufaklık, sakin. Bu sinirini bana değil, seni böyle kapatan insanlara göstereceksin. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Hem ayrıca buradan geçip beni dövecek değilsin. Artistlik yapma. Geçsem bile seni tek lokmada yerim. Baba yersin. Ben seni döverim. Döverim. Ben Beyaz Pitbull Jack'in torunuyum oğlum. Beyaz Pitbull Jack. Pitbull Terminatör'ün oğluyum ben. Be Beyaz Pitbull Jack mi? Sen Beyaz Pitbull Jack mi dedin? Evet. Beyaz Pitbull Jack. Ne oldu? Sen de tanıyorsun değil mi onu? Korktun. Bir geri çekildin. Ne oldu lan? Sen Beyaz Pitbull Jack'in torunu musun? Benim seni hemen görmem lazım ufaklık. Buradan çıkmalıyım. Çıkmalıyım. Bekle, geliyorum. Ge- geliyor musun? Nereye geliyorsun lan? Gelme. Gelme. Ben şaka yaptım. Gelme. Hani yam dövmeye mi geliyor lan beni? Hii. Vallahi orada. Hani yam. Beyaz bir pitbull. Dedeciğim sen misin? Hadi bakalım. Dikkatlice geçelim. Şuradan koşalım. Hoppa. Bahçedeyim. Selam ufaklık. Sen ne kadar da benim kardeşime benziyorsun. Sakin sakin. Şşt, sakin. Lan ki kimsin sen? Ni- niye geldin buraya? Git. Git lan. Pisini sevmediğim. Sakin ol ufaklık. Sakin ol. Yoksa ısırmak zorunda kalırım. Sakin. Sakin olmayacağım. Sakin olmayacağım. Sen yaklaşma. Beni sakinleştiremez kimse. Hiçbir şey sakinleştiremeyiz. Sakin olmazsan ısırırım seni. Dur diyorum bak, dur. Daha videonun girişi gelmedi. Girişten sonra sakinleşirsin. Hayır, sakinleşmem. Girişten sonra da sakinleşmem. Kimsin lan sen? Ben senin amcanım. Dur diyorum sana. Sakinleşmem. Amcam mısın? Nasıl yani? Dur be oğlum. Barut gibisin Allah Allah. Havlayıp duruyorsun. Anlatacağım her şeyi. Videonun girişi gelsin. Allah Allah. Sen Terminatörün oğlusun yani. Beyaz Pitbull Jack'in torunusun. E evet. Lakin sen bütün bunları nereden biliyorsun? Büyücü müsün? Oğlum hepsini sen anlattın ya Allah Allah. Duydum işte. Evet doğru. Ben anlattım. Sen yani şimdi benim amcam mısın? Yani babamsın? Hayır, sadece amcanım. Lakin anlatacağım. Merak etme. Demek sen benim kardeşimin oğlusun.
Ne kadar da küçüksün. Sensin lan küçük, ben büyüğüm. <laughs> Yunan heykeli gibi dikildim karşında. Tamam. Bir birazcık büyük ve iri. Ani yan patilere bak. Hi. Korkunç. Büyük olabilirsin ama bir ben de büyüğüm. Sen benim amcam mısın lan? Hani ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi yavru Pitbull'un hayatında, gerçekten yavru Pitbull'un hayatındayız. <laughs> Biraz saçma oldu ama. Biliyorsunuz en son Terminator Junior bir çocuk tarafından kaçırılmıştı ve maalesef ki ailesinden koparılıp zorla dövüştürülmüştü. Şayet bilmiyorsanız sağ üst köşeye tıklayın, oradan izleyin. Ama siz böyle tıklamayın, kırmayın yani hiçbir şeyi. <laughs> Oradan izleyin arkadaşlar. Çünkü bugün efsane bir karakter seriye geri döndü. Beyaz Pitbull Mike'ı kaç kişi hatırlıyor? Şöyle sağlam bir like atarsanız sayınızı görelim. Biliyorsunuz kendisi bayağıdır seride yoktu. Öyle bir ara görünmüştü. Daha sonrasında kaybolmuştu. Şimdi gördüğünüz gibi karşımızda ve kendisi yavru Pitbull'u buldu. Evet, gördüğünüz gibi kendisiyle komşuymuş. Geldi, onun yanına zıpladı. Hemen durumu anladı. Bakalım beyaz Pitbull Mike'ın başından neler geçmiş. Yavru Pitbull'u amcası olduğuna ikna edebilecek mi? Bu ne saçma bir giriş. Hadi başlayalım. Oğlum videonun sonuna geldik. Ben yine saçmaladım. Olur öyle. Ç- çok saçma. Gerçekten saçma. Yani bu adamın yaptığı girişleri kadar saçma. Siz, sen benim amcam mısın? Elbette ki ufaklık. Ben senin amcanım. Vay be. Terminator'a bak. Demek yavru yaptı. Bir ara senin bu baban olacak hergele benimle dövüştüydü. O zamanlar sinirliydim. Gençtim. Kendisini tersleyip benim kardeşim kardeşim yok deyip dalmıştı. Sen babamla dövüştün mü? Yani. Yaptık öyle bir şeyler. Birazcık dövdüm babanı, hepsi o. Hadi lan oradan. Sen benim babamı dövmezsin. Babam güçlüdür. Evlat, benim adım Beyaz Pitbull Mike. Benim dövemeyeceğim Pitbull yoktur. Hiç. Hadi lan oradan. Babam seni döver. Amcam da döver. Kaos amcam da döver. Tyson da döver. Bakayım. Küçüklük beyaz. Onu döversin. Ee, annem. Annem döver seni tabii lan. Anam o öldürür. Ee, ben. Yani ben bile döverim. Sen ne diyorsun lan? Benim şaka yaptığımı mı düşünüyorsun evlat? Hayır. Yalan söylediğini düşünüyorum. Babamı dövemezsin ki. Ya demek dövemem. E gel gücümü gör. Bakayım dövebilir miyim, dövemez miyim? Dövüşmek ister misin? Bi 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 ben mi? Bi, ben şimdi dövüşürdüm de benim ameliyatlı. Şşt, sakın o bahaneyi bende kullanma. üç yüz tane köpekle dövüştüm. Hepsi aynı bahaneyle geldi. Ameliyatlı yerim var. Hadi bakalım evlat. Madem gücüme güvenmiyorsun, al gardını. O aniyem. Gardımı mı?
Lan sen çok namussuz bakıyorsun. Çok da güçlü görünüyorsun. Ee, yapma bak. Doğduğuna pişman olursun. Olursun aniyem, kaç. Kesinlikle kaç. Hayır. Hayır diyorum. Yaklaşma lan. Yaklaşma. Saldıramazsın bana. Gel anam taktik yapıyor. <laughs> Kandırdım. <laughs> Kafası karıştı. Hayır. Suya düşmek istemiyorum. Bak ben yüzme bilmiyorum. Yapma. Yanaşma. Aniyem kovalıyor. Gel lan buraya. Aniyem. Geliyor valla. Geliyor. Yaklaşma. Yaklaşma diyorum lan. Yaklaşma. Bak suya atarım seni. Aniyem. Vah, ısırdı. Çok fena ısırdı. Gelme. Ben de ısırırım. Gel lan buraya. Vah. Aniyem. Lan. Divrilmiyorsun. Aniyem. Niye? Ne demek niye? Çünkü ben Beyaz Pitbull Michael. Gel bakayım evlat. Fena değilsin. Sen kesinlikle Beyaz Pitbull Jack'in torunusun. Saldır bakayım. Isır bakayım. Güzel. Herhalde lan. Isır. Isır bakayım. Isır amcanı. Güzel. Bir de ben ısırayım bakayım. Nasıl ama? Ha? İnandın mı şimdi ufaklık? Nasıl amcanın gücü? İnandın mı? Isırayım mı? Ah. Benim kötü bir huyum vardır. Kavgaları ölümsüz bitirmem. Genellikle öldürürüm rakibimi. Öldürürüm. Aniyem dur. Ah. Durayım mı? Niye? Ah. Ç- çünkü inandım. Tamam. Si, sin, sin amcamsın. Ve gerçekten de babamı dövmüş olabilirsin sen. Ne biçim saldırıyorsun? Aniyem. Canım yandı lan. <laughs> Bir şey olmaz ufaklık. Alışırsın. Bunlar da küçük ısırıklardı. Senin boyundaki bir hayvan için küçük ısırdım. Yani yoksa sen yerden kalkamazdın. Şimdi inandın mı? İ- inandım amca. İnandım. Oynuyorum. Kaos amcayı gördüm. Tyson amcayı gördüm ama. Oğlum bu başka bir şey lan. Babam Terminatörü bırak. Dediğim beyaz pitbull Jack bile bununla karşı çıkamaz. Şuna bak aniyam. Ee, niye ağladığını anlatmayacak mısın bana ufaklık? Ha? Anlattım ya işte. Bir beni kaçırdılar. O yüzden yani. Amca, madem amcamsın ben seni niye hiç görmedim? Babam da bahsetmedi. Ayrıca o boynundaki ne? Baban benden niye bahsetmedi? Çünkü babam beni hafızadan sildi. Yani ben ona öyle ters yapınca beni pek şey yapmadı. Ben senin abin değilim demiştim de. E ama abisiymişsin işte ya da kardeşi. Sen mi küçüksün o mu? En son gördüğümde o küçüktü. Senin boylarında bir şeydi. Şimdi bilmem. Yani ben öyle çok hatırlamam.
Lakin iyi dövüştüğünü bilirim. İyi evet amca. İyi dövüşür babam. Burada olsaydı kurtarırdı beni. O çocukları ısırırdı. E sen de ısır. Kaç. Yapamam ki. İnsanlara zarar veremem. Oo, sen de çok süt oğlanısın be oğlum. Gerçekten de beyaz pitbull Jack'in torunuysan ısırırsın. Bak ne diyeceğim. Kaçmayı düşünürsen bana söyle. Ben o iki insanı parçalayayım, sen de kaç. Olmaz. Zarar verme onlara. Aniyem. Geliyorlar galiba. Sen kaç. Tamam. Ben şu duvardan çıkarım. Yan evdeyim zaten. Düşünürsen kaçmayı bana haber ver. Ben hallederim. Aniyem. Tamam. Haber veririm. Lakin sen de gelmeyecek misin amca? Babamları görmeyecek misin? Yok. Bizim yollarımız ayrılalı çok oldu. Terminatörü görsem görsem bu saatten sonra kavga ederim. Yaşlı moruk beyaz pitbull Jack'i de hiç takmam bile. Sen kendini kurtarmaya bak evlat. Babanı babanı düşünme. Önemli olan sensin. Ailen yalan. Unutma bunu. Aniyem. Unutmam amca. Sen de kendine dikkat et. Aniyem. Çok manyak bir hayvan lan. Acayip psikopat. Amca dikkat et aman. Kendini düşürme orada. Rahat ol ufaklık. Burası bana koymaz. Lakin seninkiler büyük bir malzeme getirmiş. Beni dinle. Haber ver. Kaçacağın zaman kaçırayım seni. Burada fazla durma. Çıkamıyor muyuz buradan ya? Hadi bakayım. Hoppa. Haber ver, ben gelir ısırırım. Bir büyük bir şey mi getirmişler? Ne getirmişler lan? Hani ya? O ne lan? Demirli demirli. Oğlum Terminator Junior. Senin buradan kaçman lazım. Bunlar seni kafese kapatacak. Gel Pitbull. Gel bakayım, bak sana ne aldık. Gel oğlum. Gel. Çok seveceksin, gel. Ay Mert, oyuncağını versene. E, evde kaldı. Ben getiriyorum Burcu. Merak etme. Allah'ım, inanamıyorum. Köpeği kafese kapatacağım. Hiç istemiyorum ama Burcu'yu sevdiğim için ne derse yapacağım. Çünkü ben bir malım. Evet öyle. Aniyam. Şuna bak. Yok ya. Geleyim de beni oraya tık. Hayatta olmaz. Buradan kaçmam lazım. Ama insanların da zarar görmesini istemiyorum. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Siz söyleyin oğlum. Ne yapmam gerekiyor aniyam? Çok korkuyorum. Ehe, kaçırabilirim. Sen sus amca. Videonun sonuna geldik Allah Allah. Ben izleyiciyle konuşuyorum. Fikirlerinizi bekliyorum. Bugün amcamla tanıştım ve onunla dövüştüm. Ağzını burnunu kırdım. Ehe. E, tamam. Birazcık kırdım. Ama o da beni ısırdı. Fenaymış lan ani. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün yavru yavru Pitbull, Terminator Junior <laughs> çok zor oldu lan.
Bugün büyük büyük amcası Mike'la tanıştı. Gerçi o kadar büyük değil. Normalde Terminatör'den küçüktü. Ama gördüğünüz gibi bayağı savaş tecrübesi falan kazanmış. Çok manyak bir hayvan. Yavru Pitbull Terminator Junior onunla tanıştı ve kavga etti. Amcası kendisine buradan kaçması için gerekli taktikleri de verdi. İsterse yardım edeceğini söyledi. Lakin Terminator Junior birazcık çekiniyor ve insanlara zarar vermek istemiyor. Gördüğünüz gibi buradan kaçması da gerekiyor. Maalesef ki kafesi falan getirdiler. Bu arada bir yandan beyaz Pitbull Jack ve ailesi yavruyu her yerde arıyorlar. Gördüğünüz gibi hala arıyorlar. Lakin burunlarının dibinde göremiyorlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Selamlar Serkan. Kolay gelsin. Merhabalar. Ne yapıyorsun? Vay vay vay. Alemin yakışıklısı Ateş gelmiş. Ateş. Ne yapayım kardeşim ya? Ben de işte spor salonundaki çocuklara birazcık eğitim veriyordum. Dedim aklıma sen gelince çağırayım bunu da. Sıkılıyordur şimdi hafta sonu evde. Tanıştırayım Ateş. Bizim spor salonumuzdaki yoga hocası Asuman. Asuman mı? Merhaba Asuman Hanım. Tanıştığımıza memnun oldum. Demek yoga hocası ha? Aynen canım, yoga hocası. Tanıştığımıza memnun oldum. <clears throat> Ne yapıyorsunuz Asuman Hanım? Allah Allah. Ee, ben öğrenciyim yani. Ne yapıyor bu Serkan? Kusura bakma kanka. Ee, Asuman hocamız birazcık herkesle fazla samimidir de. Asuman lütfen yapma. Çünkü Ateş'in bir sevgilisi var. A- aynen öyle yani ya. Allah Allah, su falan görür oğlum beni. O da buraya geliyor zaten. Allah Allah. Gerçi gitti de o. Yapmayın yani. Pardon şekerim. Serkan Hoca senden bahsedince ben de dedim yani iyi bir çocuk, şöyle bir öpeyim. Yani kusura bakma. Serkan Hoca, ben spor salonunda yoga öğreteceğim. Ateş tanıştığımıza memnun oldum.